Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün tam mevsimi olduğu için kerevizli bir menü hazırlamaya çalıştım. Bakalım kerevizin eşlikçileri nelermiş? Bugünkü menüye kerevizle başlamak istiyorum. Kerevizi bugün kuzu etiyle yapmaya karar verdim. Hepimiz genelde zeytinyağlı kullanıyoruz biliyorum ama kerevizi böyle ekşili soslu e, ya da terbiyeli yaparsanız çok daha lezzetli oluyor ama ben bugün zerdeçallı bir kereviz yapacağım sizler için. Çok lezzetli oluyor. E, zerdeçalı sık sık kullanmaya çalışıyorum mutfağımda. Lütfen sizler de elinizden geldikçe yer vermeye çalışın e, zerdeçala. Çocuklarınız o renge, o tada, o dokuya mutlaka alışsın. E, sürekli bilim insanları tarafından zerdeçalın yararlarından da sıkça bahsediliyor biliyorsunuz. O yüzden zerdeçalı artık mutfaklarımıza lütfen bir şekilde bazı yemeklerin arasına, bazı salataların üstüne, bazı yoğurtlu sosların arasına karıştırarak da olsa artık mutfağımızda zerdeçalı lütfen daha fazla yer, yer ayıralım istiyorum. Şimdi biraz zeytinyağı koyacağım tencereye. Kuzu eti koyduğum için tereyağı kullanmıyorum. Ee, sadece biraz zeytinyağında soğanı ve sarımsağı hafifçe soteleyeceğim. Şöyle soğanlar pembeleşirken ben de sarımsağı bu kez rendelemeyip doğruyor olacağım. Şurada bir iri diş sarımsak var. Bunu ince ince kıyalım. Kıyılmış halde yemeğin içinde çok daha lezzetli oluyor. Çünkü yahni gibi bir yemek bu. O yüzden parçalar halinde gözüksün de istiyorum yemekte. Şöyle doğradım yemeğin içine.
Parça halinde doğrattığım kuzu etleri var. Kuzu etini de ilave ettim. Bunlar kavrulurken ben bir yandan kerevizleri doğramak istiyorum. Kerevizler böyle doğradığımız an hemen e, pişirmek zorunda olduğumuz sebzelerimizden, kök sebzelerimizden biri. Çünkü kararabiliyor. Siz hemen pişirmeyeceksiniz, limonlu suda bekletmelisiniz. O yüzden yanınızda böyle bir kasenin içinde su, limon, çok az da tuz şeklinde bir harç hazırlarsanız kerevizleri onun içine atarsınız ve kararmamış olurlar. Evet, soyması biraz güç bir sebze biliyorsunuz kereviz. Kerevizin kendi aromasından hoşlanmayan e, çocuklar oluyor. Bunu çok iyi biliyorum. E, ve ben böyle yeşil elmalı, e, kerevizli bir cacık yapıyorum aslında. Kuru, kuru bir cacık oluyor. Çünkü süzme yoğurtla yapıyorum. E, kerevizi ve yeşil elmaları rendeliyorum süzme yoğurdun içine. Birlikte karıştırıp üzerine çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz da ceviz kavurup kıyıyorum. Çok lezzetli bir cacık olmuş oluyor. Çok da güzel bir başlangıç olur yemeklerinizde. Kereviz yemeyen çocukları da yedirmiş olabiliyorsunuz hem de. Şöyle sadece elma dilimi yapmak istiyorum iri iri. Kerevizler hazır. Şimdi kavrulduğu zaman biraz zerdeçal, tuz ve karabiber ilave edeceğim. Bugün terbiye yapmak yerine böyle zerdeçallı bir su hazırlamak istedim. Zerdeçalın hem rengi hem aroması hafif de yoğunluk katacak zaten suyuna. O yüzden böyle hafif sulu, içinde nohutlar olan yahni gibi bir kereviz yemeği yapmış olacağız. Şimdi artık kerevizleri atabilirim.
Nohutları ilave ediyorum. Suyunu da koyacağım. Dilerseniz et suyu da koyabilirsiniz. Ben et kavurduğum için ekstra bir et suyu ilave etmedim. Şu şekilde önce biraz kaynatıp sonra altını kısarak kerevizlerin dağılmadan pişmesini sağlayacağım. Şimdi kerevizin yanına güzel de bir pilav yapalım istiyorum. Ee, bugün biraz farklı bir pilav olsun. Kuş üzümlü bir pilav yapalım istedim ama o böyle iç pilavmış gibi dolmalık fıstık katmak istemiyorum. İsterseniz badem ya da e, Antep fıstığı da katabilirsiniz bu pilava. Ama ben bugün sadece kuş üzümü ve üzerinde hafif bir kıtırtı olsun, yani o badem hissini yaratsın diye kadayıf kullanacağım. Kadayıfları tereyağında kavurabilirsiniz ya da şimdi benim birazdan yapacağım gibi pilav zaten tereyağlı olduğu için kadayıflarınızı fırına da verebilirsiniz. Ben fırında kadayıfları kurutacağım ve pilavın üzerine hem dekormuş gibi hem de hafif bir çıtırtı olması için fırından çıkarınca pilavımın üzerine serpiyor olacağım. Pirinci biraz suda beklettim ve iyice yıkadım. Bol suyla yıkadığınız zaman pirincin üzerindeki o istemediğimiz nişastası gitmiş oluyor biliyorsunuz. O yüzden pirinci yıkamak çok önemli. Şimdi tereyağı kullanacağım. Tereyağında pirinci güzelce kavuracağız. Kuş üzümlerini de sıcak suda bekletiyorum. Çünkü çok kuru üzümler biliyorsunuz. Hem üzerlerinde çöpleri oluyor. E, sıcak suda beklediği zaman hem şişiyorlar hem de o çöplerini ayıklamak çok daha kolay oluyor. Ben tereyağlı pilav ya da herhangi bir şey kavururken e, kavurduğumuz şey uzun sürecekse eğer, ki pirinç biliyorsunuz şimdi uzun süre kavrulacak, tereyağının yanmaması için çok az da zeytinyağı ya da herhangi bir sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi zeytinyağı kattım ki tereyağı yanmasın. Artık pirinci koyabiliriz. Ve pirinci mutlaka tuzla kavuruyorum. Pirinç pilavı yaparken pirincinizin kırılmaması için kavurma esnasında her zaman şöyle kenarlardan alıp aşağıdan yukarıya, yani ortaya atarmış gibi şu şekilde atarak kavurmanız lazım. Çok böyle e, sert darbelerle kavurup hızlı hızlı çeviriyor olursanız pirinç taneleri çok kırılıyor. O yüzden kırık pirinçle bir pilav yapmışsınız gibi lapa bir pilav elde etmiş oluyorsunuz. Bunun da olmasını hiç istemeyiz. Şöyle tane tane bembeyaz bir pilavınız olsun istiyorsanız şeffaflaşana kadar pirinci kavurmak, kavururken de mutlaka bu işleme dikkat ediyor olmanız gerekir.
Artık üzümün içinde beklediği suyu da süzeceğim. Zaten yumuşadı. Birlikte de suyla beraber tekrar şişmeye devam edecek üzümler. Pilavımız demlenirken de farklı bir havuç salatası yapacağız. Aslında çok büyük bir farkı yok. Buradaki tek farkı içine fıstık kullanıyor ve ince ince maydanoz kıyıyor oluşum. Ee, havuç salatası küçüklüğümüzden beri hepimizin çok sevdiği, yemesi çok keyifli salatalardan biri. Pilavın yanına ve kerevizle çok yakıştığını düşünüyorum bu salatanın da. Ama içine katacağınız bir iki farklı şeyle salatalarınızı küçücük dokunuşlarla çok büyük farklar yaratabiliyorsunuz. Ee, bu salataya kuru üzüm de çok yakışıyor. Ben bugün pilava üzüm kattığım için salataya katmıyorum ama fıstık, maydanoz, havuç ve kuş üzümlü ya da kuru üzümlü çok güzel bir salata yapabilirsiniz. Ben bugün iki yerde olmaması için üzümsüzünü yapacağım ama siz farklı bir yemeğin yapın, yanına yapıyorsanız lütfen kuru üzüm de katın. E, kuru üzüm böyle havucun lezzeti limonlu ve e, zeytinyağlı sosla birleştiği zaman çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz diye düşünüyorum. Şimdi artık üzümleri ilave edebilirim. Biraz da üzümlerle beraber kavuracağım. Dilerseniz pirinç kavrulurken bu bahsettiğim e, fırın kadayıfı yapalım. Fırınlanmış kadayıfı aslında hazırlayalım. E, şöyle bir parça kadayıf benim için yeterli olacak. Ama şu şekilde mutlaka elinizle açıyor olmanız lazım. Çünkü yapışmış oluyor kadayıflar birbirine. Şu şekilde açtıktan sonra ısınmış fırına gönderip birkaç dakika sadece üzeri pembeleşene kadar hiçbir şey koymadan, hiçbir yağ, herhangi bir tuz, hiçbir şey ilave etmedim. Sadece kızartıyorum. Pirinç kavruldu. Artık suyunu ilave edebilirim.
Ben pilava göz kararı su ilave ettim ama her zaman pirinç pilavı yaparken içine farklı bir şey koymuyorsanız, bu domates koyarsanız tabii ki oran değişir ya da etli bir pilav yapıyorsanız suyunu daha da arttırmanız gerekebilir. Ama böyle sade bir pirinç pilavı yapıyorsanız birebir oranda su koymanız yeterli olacaktır. Bir dakika kadar fokurdadıktan sonra en küçük göze ve kısık ateşe alıyorum. Pilav demleniyor, kereviz pişiyor. Şimdi geçelim havuç salatasına. Şimdi havuç salatası için E, havuçları soymakla başlayacağım. Pilav bir yandan demleniyor. Pilavı hiç açmıyoruz ve işte altını kapatıyoruz inanış var ya, bence bu da kesinlikle yanlış. Bütün suyunu çektikten sonra işte tam bu aşamada mutlaka şöyle bir karıştırıp hem suyunu kontrol etmiş hem de eşit bir şekilde her tarafının pişmiş olmasını sağlarsınız. Çünkü hiç karıştırmadığınız zaman üstü kupkuru kalıyor, altı çok daha nemli oluyor ya da dibi tutmuş olabiliyor. Kesinlikle karıştırıp bir iki dakika, çok değil bir iki dakika sonra kapatıyor olacağım. Ee, ben zaman zaman üniversitelere konuk olarak gidip e, çocuklarla, yani üniversite öğrencileri, arkadaşlarımla sohbet etme fırsatı yakalıyorum. Onlara her zaman verdiğim tek bir öğüt var. Öncelikle iyi bir pilav pişirmeyi öğrenin. Bizler yabancı mutfaklara çok hevesleniyoruz. Üniversite öğrencisiyken ben de çok merak ederdim dünya mutfaklarını. Farklı bir şeyler yapalım, neden hep aynı şeyleri yapıyoruz diye, ama gerçekten önce kendi mutfağımızı, kendi özümüzü biliyor olmamız gerekiyor. Bir kere İtalya'ya bir yarışmaya gittiğinizde jürideki İtalyanlara bir kuru fasulye pilav yedirirseniz onlar zaten bunu daha önce yemediği ve bilmediği için kuru fasulye ve pilavınız tutmamış bile olsa beğendirmeme imkanınız gibi bir durum söz konusu olamaz. Ayrıca gittiğiniz ülkenin yemeğiyle yarışıyor olmak gerçekten büyük cesaret. Daha önce çalıştığım kurumda e, size küçük bir hikayemi anlatmış olayım salatayı da yaparken. Japon devlet büyüklerini ağırlamak için böyle bir davet sofrası kurmam gerekiyordu. Ve müdürlerimden biri, belki de beni izliyorlardır, e, Çiğdem, Japonlar geliyor ve ne yapmalıyız onlara? İşte sushi mi yapalım, noodle mu yapalım, şunu mu yapalım? E, kendi damak tatlarına uygun bir lezzetler yap- yaratacaksın değil mi? Menüyü sana bırakıyoruz dediler. Hiç merak etmeyin dedim. E, menüyü ertesi gün sorduklarında onlara karnıyarık pilav yaptığımı söyledim. Müdürüm önce benim dalga geçtiğimi düşündü. Şaka yapıyor olmalısın dedi. Sonra beni kırmamak için duydum ki dışarıdan sushi aldırmıştı ve yemeğin ortasına hani böyle araya biz nasıl salata serperiz, sushi de serpmemi istedi. E, hayatımda ilk kez onları dinlemedim ve gerçekten Karnıyarık, pilav ve cacık servis ettim. İnanın o Japon devlet başkanı üç tabak karnıyarık yiyip beni içeriye davet ederek patlıcanın ne olduğunu, nasıl yaptığımı, nasıl böyle bir şey gerçekleştirdiğimi hayretle dinledi. Ee, daha sonra da beni komple bütün masa alkışladılar. Bu çok küçük kısa bir hikaye belki ama beni dinleyen, izleyen öğrenci arkadaşlarıma da bir ders olsun. Bence kesinlikle kendimize, kendi mutfağımıza biraz güveniyor olmamız lazım. Ee, gerçekten ben o gün sushi yapsaydım zaten sushi'nin atası olan, en iyi yapan millete hiç yapamadığımız, yaptığımızı sandığımız bir şeyle belki de kendimi rezil etmiş olacaktım. Hayatlarında hiç karnıyarık pilav yememiş bir devlet başkanına karnıyarık pilav yedirdiğim için oldukça gururlu ve mutluyum. Lütfen sizler de e, annelerinizden öğrendiğiniz yemeklere güvenin, inanın başarabildiğinizi. Çünkü inanmak başarmanın zaten yarısı oluyor. Artık pilavı kapatabiliriz. Salataya devam edeyim. Şimdi bu havuçları bir kabın içine alayım. İçine maydanoz kıyacağım ince ince. Ben bugün Antep fıstığı kullanacağım. Bu soyulmuş bir Antep fıstığı. İsterseniz bunun pirinç şeklinde kırık halde satılıyor biliyorsunuz.
E, pirinç fıstık diye satılıyor hatta. O şekilde de kullanabilirsiniz. Ceviz ya da fındık da ilave edebilirsiniz. Ama bence havuç ve antep fıstığı çok yakışıyor. E, mutlaka benim gibi üzümlü pilav değil, sade bir pilav yapıyorsanız içine lütfen kuru üzüm de ilave edin. Tıpkı az önce bahsettiğim gibi böyle üzüm onların havucun, limonun, zeytinyağın, tuzun suyunu emdiği zaman inanılmaz lezzetleniyor ve salataya çok yakışıyor. Şimdi bunları da ilave ediyorum. Fıstığı da atacağım. Bir de salata için sos hazırlayacağım. Havuç çok olduğu için iki limon sıkacağım ben. Dilerseniz bir limon ve bir tatlı kaşığı hardalla da bu sosu yapabilirsiniz. Böyle limonun suyunu alıyorum. Zeytinyağı ilave edeceğim. Böyle bir miktar tuz. İyice çırpacağım. Bu işlemi kavanozla da yapabilirsiniz. Bütün malzemelerinizi bir kavanozun içine koyarak böyle çalkalayabilirsiniz. Sos yaparken bu lezzetlerin hepsinin birbirine geçiyor olması çok önemli. Çünkü salatanın üstünde ayrışıyorlar bir süre sonra. E, zeytinyağı böyle en dibe çöküyor biliyorsunuz. Tuz üstünde bazı bölgelerde hatta e, kısım kısım tuz kalıyor. Bu da çok hoş olmuyor bence salatalarda. Bu hazırladığım sosu salatanın üstüne döküyorum. Hem böyle turunculu, yeşilli, fıstıklı, maydanozlu çok leziz bir salata. Hem de besleyici. Havucun ne kadar vitaminli ve yararlı olduğunu sanıyorum anlatmama gerek yoktur. Çocukların da çok sevdiği bir salata bu. Hem yemesi kolay hem de havucun tatlılığı ekşiyle birleşince çok leziz oluyor. Salata hazır. Pilav pişti, kerevizimiz hazır. Şimdi hepsinin sunumu için fırındaki o kızarttığım kadayıfları çıkartıp tabaklamaya başlıyorum.
Şimdi kerevizimizi bir tabağa alayım. Şu tabağa alayım hatta. Şöyle nohutlu, parça kuzu etli, zerdeçallı, inanılmaz güzel kokan bir kereviz hazırladık. Adeta yahni gibi. Ee, çok severek tüketeceğinize eminim. Çünkü gerçekten kuzu etiyle kereviz çok yakışıyor. Bunu aynı şekilde zerdeçal istemiyorsanız terbiyeli de yapabilirsiniz. O zaman e, yumurta sarısı ve limon suyuyla bir terbiye yapıp kereviz piştikten sonra yemeğinizin içine ilave edebilirsiniz. Havuç salatasını da şu kaba alacağım. Bu da birkaç dakika sosun içinde beklediği zaman havuçlar iyice yumuşayıp sosu emmiş oluyorlar. Böyle hem fıstıklı hem de maydanoz bir havuç salatamız var. Pilav içinde kadayıfları tereyağında kavurmak yerine pilavım zaten tereyağlı olduğu için fırınlamıştım biliyorsunuz. Sizler istiyorsanız tereyağında kavurup böyle daha parlak bir kadayıf da elde edebilirsiniz. Bunu tel şehriye ile yaparsanız tel şehriye pişmediği ve suda şişmediği için çok kıtır kıtır ve sert kalıyor. O yüzden kadayıf bu tarz tariflere bence çok daha fazla yakışıyor. Şimdi pilavı da hemen tabağa alıyorum. Bakın görüyorsunuz şöyle bembeyaz ve tane tane ve bir pirinç pilavımız oldu. İşte bunun sebebi pirinci iyi kavurmayla alakalı. Siz istediğiniz kadar iyi kalitede pirinç kullanın, çok suda bekletin, suyunu dengeleyemedim deyin. Ama hayır, asıl önemli olan gerçekten pilavınızı yani pirincinizi çok iyi kavurmak. Biraz sabır gerektiriyor biliyorum. Ama kavurduktan sonra zaten işinizi şansa bırakmamış oluyorsunuz. Şöyle üzümlü, çok lezzetli bir pilav hazırladık. Kerevizin yanına çok yakışacağını düşündüğüm için. Şimdi üzerine de biraz hem bir görsel olarak hem de kıtırtı versin diye kadayıflardan ilave ediyorum. Bugün de sizlerle farklı lezzetlerle bir arada olmaya çalıştık. E, kerevizi bir de böyle zerdeçallı deneyin, kuzu etiyle lezzetlendirin istedim. Nohutu mutlaka ekleyin. Sarımsak bu yemeğe inanılmaz yakışıyor. Benim gibi et kullanıyorsanız dediğim gibi et suyu kullanmanıza gerek yok. Normal suyla da yapabilirsiniz ama et suyu koyarsanız çok daha lezzetli olur yemeğiniz. E, havucu bir de üzümlü mutlaka denemelisiniz. Hatta bunları denediğinizde bizlerle paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Pilavı da umuyorum bütün püf noktaları size aktarabilmişimdir. Hepiniz tane tane o bembeyaz pirinç pilavını yapabilirsiniz. Hepinize güveniyorum. Tekrar bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.